Ülkemizin dört bir yanında yedi gün yirmi dört saat fedakarca çalışan acil sağlık hizmetlerimizin her bir personelini canı gönülden selamlıyorum. iki bin iki yılında sadece dört yüz seksen bir acil yardım istasyonu ve ülke genelinde altı yüz on sekiz ambulans ile vatandaşlarımıza acil sağlık hizmeti veriliyordu. Bugün üç bin dört yüz doksan beş acil yardım istasyonumuz var. beş bin altı yüz altmış sekiz ambulans ile vatandaşlarımıza acil sağlık hizmeti veriyoruz. Bugün artık iki yüz otuz bir kar paletli ambulansımız, yirmi bir kombi paletli ambulansımız, doksan iki yoğun bakım ve obez ambulansımız, altmış iki çok sedyeli ambulansımız, elli yedi motosiklet ambulansımız ve altı deniz ambulansımız var. Vatandaşlarımıza dünya standartlarına uygun şekilde en kısa sürede ulaşıyoruz. Zamanla yarışarak en iyi sağlık hizmetini vermeye gayret ediyoruz. Ambulanslarımızın hastalarımızı en kısa sürede sağlık tesislerine ulaştırabilmesi adına trafikte geçiş koridoru sağlayacak olan fermuar sisteminin vatandaşlarımızca ve tüm paydaşlarımızla desteklenmesine büyük önem veriyoruz. Fermuar sistemiyle Yaşama Yol Ver kampanyamızın bu anlamda toplumumuzda önemli bir farkındalığa vesile olmasını diliyoruz. Fermuar sistemiyle yaşama yol vermelerini istirham ediyoruz.